Hubbul Arabi imanun. Arap'ı sevmek imandır. Ve buğzum küfrun. Sevmemek kafirliktir diyor. Hadis-i şerif. Benim Nesebi Şerif kitabımı getirin. Getirin görün. Kaç tane hadis-i şerif aldım? Sahih.
Bakın arkadaşlar, hocanın ağzından bunu ben buldum, bana göre böyle diye bir şey duydunuz mu? Hadis-i şerif diyor ya. Hadis-i şerif diye Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe, tabi'in, tebe tabi'in o kaynaklardan günümüze kadar gelmiş. Ben buldum demiyor ki. Peygamberimiz zamanında da Peygamberimiz dine düşmanlık yapan Arapları, Peygamberimiz namaz kılarken sallallahu aleyhi ve sellem başına işkembe döken, münafık olanları, onları sevin mi buyurmuş Peygamberimiz hadis-i şerifinde? Yoksa kendisi gibi, hani kendisi de Arap, sahabesi de Arap. İman edenleri diyor. Gidip de Ebu Cehil'i sevin demiyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde. Ya bu adam niye böyle dalga geçer gibi yapıyor arkadaşlar? Bunu gençler de izliyor ya. Genç bir insan diyecek ki lan demek ki bu hocalar hadis-i şerif de dese bir şeye. Demek ki bu hadis-i şerif olsa bile uydurma diyor. Baksana altına. Yani altına direkt yazdığı şeye bakın arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i bize kimler ulaştırdıysa hadis-i şerifleri de aynı kişiler ulaştırdı. Sen hadis-i şerifleri güvenilmez yaptın mı demiş oluyor ki lan çocuk düşünüyor ki lan hadis-i şerifi bize kimler ulaştırdı? Sahabeler. Kur'an-ı Kerim de aynı sahabeler ulaştırdı. Sen buna güvenilmez diyorsan o zaman Kur'an-ı Kerim'de adamı dinden imandan bunlar diyor mesela. Bak anlamıyorlar ya. Ateist deist yapan bu sapıklar, yani bu psikolog kafalı, bu hadis-i şerifleri inkar edenler. Lafın ucu çünkü Kur'an-ı Kerim'e de gidiyor. Aynı kişiler ulaştırmış çünkü hadis-i şerifleri ulaştıranlarla. Yani ayetleri ulaştıranlarla, hadisleri ulaştıranlarla aynı kişiler. Bu psikolog İzzet Güllü ne yazmış buraya? Dur ya. Millet şimdi şey anlayacak. Bir saniye. Bakın arkadaşlar. Psikolog İzzet Güllü paylaşmış bunu 3 gün önce. Ben de yeni gördüm. Bakın. <laughs> Hoca hadis-i şerif diyor. Sen bunu burada salla nasıl olsa yalan söyleyeni. Sen böyle dediğin zaman lan millet diyecek ki lan demek ki bunu hadis-i şerifleri kimle ulaştırdı günümüze? Sahabeler, tabi'in, tabi. Bütün hani sen o zaman diyorsun ki Kur'an-ı Kerim'de aynı insanlar ulaştırdı. Sen bir şeyde güvenilmez yaptın mı o insanları ulaştırdıkları şeyi, kaynağı? Sen o zaman lafın ucu Kur'an-ı Kerim'e de gider. Arkadaşlar sonra bunlar diyor ki hazır diyor bunlar diyor ateist deist yapıyor. Lan siz milleti kafir yapıyorsunuz. Sen bu kafa yapın, senin bu buradaki bu şeyin bilinç altında öyle bir şeyler oturacak ki bu lafın ucu Kur'an-ı Kerim'e de gidecek. Görürsün sen. Sen yani Allah Teala belanı verir sen. Sen tövbe etmeden, imanın tekrar bu bozuk inançlarından dönmeden ölürsen görürsün arkadaşlar. Bu adama Allah Teala ibret yapar millete yani. Böyle birçok arkadaşlar sadece bu değil. Bak bu adam ayetleri de inkar ediyor. Şefaati de inkar ediyor. Kaderi de inkar ediyor. Kader inancına baktın mı şerri yaratan Allah Teala değil gibi bir laf söylüyor. Hayrı da şerri de yaratan Allah Teala'dır. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri okuyor, kafasına göre yorumluyor.
Kafasına göre hüküm çıkarıyor. Ben böyle anladım diyor. Lan ben böyle anladım diye din mi olur? Herkes ben böyle anladım der. İnsan sayısı kadar ben böyle anladım çıkar o zaman. Ben böyle anladım çıkar o zaman ortaya. Allah Teala zaten herkes ben böyle anladım demesin diye peygamber göndermiş sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'i peygamberimiz de açıklatmış. Nasıl anlaşılması gerekiyorsa hadis-i şeriflerle tefsir ettirmiş Kur'an-ı Kerim'i. Yaşantısıyla tefsir ettirmiş. Allah Teala namaz kılmamızı emrediyor. Nasıl kılınacağını peygamberimize detaylı bir şekilde öğretiyor Allah Teala. Zekat verin, nasıl verileceğini, hangi maldan karşı detaylı bir şekilde öğretiyor peygamberimiz. Haccı tas tamam yap, nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde peygamberimiz. Hepsi Kur'an-ı Kerim'de mi yazıyor? Hadis-i şerifleri inkar ettiriyor millete. Dinden imandan çıkaracağım millete.